Hayır! Hayır! Hani nerede kalacağız? Nerede uyuyacağız? Falan. Hiçbir şeyden haberimiz yok şu anda. Hasan'ın babası, o kız kardeşi Hasan'ın. Hasan. Are you happy? Yes. Patatesli poğaça yapmış. <laughs> Türk poğaçası. Güzel bir sofrayla karşılaştık. Hiç beklemiyorduk böyle bir şey. Saat kaç şu an? Şimdi bayağı Uganda'nın kuzeyinde ve orta bir yerindeyiz. Haritadan göstereceğim şimdi. Oo, pilav. Oo, smells so good. Hi guys. Biz yollara döküldük tekrar. Kampala'dan ayrılıyoruz şu anda. Bayağı burada iki hafta kadar kaldık çünkü bize iyi geldi burası. Evimiz gibi hissettik ve güzel geldi. Şimdi kuzey bölgesinde bir köye doğru yola çıkıyoruz. Bir, e, burada bir Türk arkadaşımız var. O Türk arkadaşın da bir Ugandalı arkadaşı var. Ve Ugandalı arkadaşın köyüne gideceğiz. Kuzeyde bir yerde. Uzun bir yol bizi bekliyor şu anda. Evet, bu gürültü hep şehir gürültüsü ama burada olmaktan hoşlandım. Uganda'nın Kampala şehrinde son günümüz. Belki döneriz, bilmiyorum, emin değilim. Bize hiçbir şey belli olmuyor biliyorsunuz. Hadi bakalım şimdi Uganda'nın köyüne doğru yola çıkalım. Şimdi bir arabadayız. Biz bu arabayı nasıl edindik onu anlatacağım. Uganda'da ve Tanzanya'da da var bu uygulama. Bolt diye bir uygulama var. Şu Bolt diye bir uygulama var. Buna tıklıyorsunuz ve açılıyor ve size e, buraya e, Uganda numaranızı girmeniz gerekiyor ya da Tanzanya'daysanız Tanzanya numaranızı girmeniz gerekiyor. Sonra nereye gitmek istediğinizi seçiyor. Diyelim buraya seçtim. Ve bana seçenekler veriyor. İşte e, fiyatını yazıyor. Aynı Uber gibi. Ve sonra buradan birini seçip çağırıyorsunuz. E, şimdi böyle normal bizim e, şey taksiler gibi. Ne o? Neydi onun adı ya? Kaçak taksi miydi? Neydi adı?
Korsan.
Ne? Ha, korsan. <laughs> Korsan taksiler gibi bir arabadayız ve bizi gideceğimiz yere götürüyor. O on iki bin beş yüz.
Uber gibi ya.
Uber gibi, evet. Ömer'in evine geldik. Eşyalarımızı bıraktık. Büyük çantalarımızı, böyle küçük çantalar falan aldık kendimize. dört günlük, üç dört günlük, dört günlük mü?
Orada karar vereceğiz.
Ha, orada karar.
Seversek yerleşiriz belki.
Oo, <laughs> tamam. Kafamıza göre ne kadar kalırsak artık. Sonra buraya geri döneceğiz.
Ömer'in bir Türk komşusu var burada yaşayan. Bize patatesli poğaça yapmış. <laughs> Türk poğaçası ve ve mercimek köftesi yapmış.
Buralarda nasip olduğunda yani.
Uganda'da mercimek köftesi ve poğaça yemek, yolluk yapması falan.
Yolluk yapmış.
Daha, daha bundan daha iyi nasıl olsun? I am not mommy. Yes, şimdi otobüs durağına geldik. Ay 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 ay. Hey, hey, hey. <laughs> Okay, you can say hi Turkey. Okay. <laughs> Yeah, böyle etrafımızı sarıyorlar bir anda. Ha, you want to? Yeah, okay. <laughs> Böyle bir otobüs durağındayım şu anda.
Where are you stopping to?
What?
Where are you stopping to?
I I don't know yet.
Ah, Not going.
Yeah. My friends knows.
That one. Your friend
No, the other one. He he didn't came.
Is he coming?
He did. He's coming. Yeah.
Where?
<laughs> Yeah, okay. Can I? <laughs> Evet, ayrılmak mümkün değil yani, bir sarıyorlar etrafını ve böyle.
Hello, hello, hello. Hello.
Gideceğimiz yer Masindi.
Where are you going?
Buraya gideceğiz ve bu otobüse bineceğiz şimdi.
Where are you going? You're going Nigeria?
Evet. Otobüse bindim şimdi. Bundan artık kurtulabilir miyim acaba bilmiyorum. Şöyle bir otobüs. This is Hasan.
Yeah, I'm Hassan.
Hi Hasan.
Cheers, cheers to you.
Şimdi Hasan'ın köyüne gidiyoruz biz. Ee, o, o orada bizi gezdirecek. Thank you for uh, taking us.
Oh, it's
He say, Hasan my best friend. Hasan benim
Yeah.
let me let me.
buradaki Uganda'daki en yakın arkadaşlarımdan birisi. Severim kendisini.
Belli zaten, enerjisinden çok iyi bir insan olduğu belli. Thank you.
Oh, enjoy the trip.
Yeah, thank you. Thank you for the...
Cheers, cheers.
O bir tavuk. Tavuğun kanatlarından böyle tutmuş arkadaş.
Hadi canım. Yingira yingira mu bus.
Ay acıyordur onun canı.
Muzeeyi tambula tambula muzeeyi okoze jam.
Canım ya. Çok tatlı. Bu nasıl bir tutuş ya böyle? Bu nasıl bir tavuk tutuş?
Afande ki ekiganye eyo munda?
Size gideceğimiz yeri göstereyim buradan. Burası Uganda. Biz şu anda buradayız, Kampala'da. Ve böyle iç yukarı bölgeye doğru geçeceğiz. Şurası da Kenya sınırı. Ee, buraya gideceğiz. Şu bölgeye. Burada çok güzel bir şelale var. İnşallah onu da görmek kısmet olacak.
Evet, üç buçuk saatlik bir yolumuz var şimdi gideceğimiz yere kadar. E, otobüsün ücreti otuz bin şilin. Buradan oraya gitmek için.
Very correct.
<laughs>
İyi ve fena değil sanki.
Otobüste satıcılar var. Biz de bir hoparlör alasımız vardı. Nurgül şimdi kafayı taktı.
How much does Tabu? How much?
Last, eh?
How much?
forty, forty-five.
Last price.
No, it's too much. It's
You have how much?
It's expensive.
too much.
No, no, thank you.
It has radio? It's radio?
Eh.
Aa, Afro müzik kanalları dinleyebiliriz. <laughs>
You have how much? Sasa you have how much?
Four.
yirmi beş bine kapadı. kırk binden açıldı.
Twenty-four. I don't have one. But I have.
Abi, abi çingene bu, kaç kurtar kendini.
Okay.
kırk beş bin yirmi beş bine kapadı.
We will have party, huh?
Hadi. Yeah, we can have.
Kati ogigule.
Afro müzik de dinleyebilir miyiz lütfen?
No, elektronik dinleyeceğiz.
Lütfen. İşte Afro müzik. <laughs> Barıştıramadım Afro müzikle. <laughs> Are you happy?
Yes.
<laughs>
Because I don't listen Afro music.
Oh no! Ben de bir tane aldım şimdi. Evet, artık ben de Afro müzik çalabileceğim.
No. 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 Hayır.
Hayır!
Un peu trop à mon goût pour une chanson qui parle de tout, des mots, des couplets, des histoires entendues comme ça au hasard. Un peu trop à mon goût pour une chanson qui parle de tout.
Ağzımda poğaça var ama anlatacağım. Bunlar şeker kamışı. No, thank you. No, no. Thank you. I'm taking video. No. Bunlar şeker kamışı. Bunları böyle soyuyor kabuklarını. Ve şu kutunun içinde gördüğünüz gibi parçaları ayırıyor. O parçaları alıyorlar. Çiğneyip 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 suyunu çıkarıp posayı atıyorlar. Böyle yeniyor.
Hasan, how is the mercimek köftesi?
Yes. Oh, imagine köftesi is so nice. So wow.
This is poğaça.
This this for what? Huh? And then this.
Mercimek köftesi.
Oh, it is so mwah.
Tell, tell me name.
Did you like it?
What is name?
<laughs> Macho köftesi.
Mercimek köftesi.
Mercimek köftesi.
Yes.
It is so mwah.
Valla Türkiye'nin yarısından daha güzel söyledi ismini.
Yeah, this is my favorite also. Evet.
It, my, it is my second favorite now.
Oh, second.
After chicken.
With first, uh, first one chicken.
<laughs> Yes.
This is second one.
Second.
Vay.
Chicken.
Şimdi biz bir yerde indik yolun kenarında. Burası Hasan'ın köyü. Yani Hasan'ın köyüne doğru gidecekmişiz. Uganda'nın bir yerinde. Bir yerlerdeyiz. Guys. Bye bye. Burada durdular, bana bakıyorlar. Yani hiçbir şekilde gözlerini ayırmıyorlar. Ben nereye gidersem peşimden geliyorlar ve anlamadım.
And
Bye. Ve motorlarla yola çıktık.
Eh.
E.
Ego.
E. E, bu arada bu sound burada çok şey böyle e e yapıyorlar.
Ego.
Bu evet demek. E.
Nyoni mwana omuka. Ali kansala tomumanyire.
Eh?
Kansala tomumanyire.
Masala.
Mm.
Waka.
Kansala wa Muhammad.
Eh, tukula kibaba.
Etuka kiba wa Amoti.
Tukurolale. Wamud.
Amoti mumanyire.
Machumani.
Kamwamu.
<laughs> Machumani.
Eh, Amoti.
E amod.
Okikenge.
Açıkanyi.
Eh.
E.
<laughs> Stop it.
E, karanlıktayım. Şöyle biraz aydınlığa nasıl geçeyim? Heh. Şimdi geldik, bir yerde indik. İşte burada bir bakkal var. Ha, ay teşekkür ederim. Bana ışık tutuyor <laughs> Ömer. Evet, geldik şimdi burada çok tatlı insanlar var. Burası küçük bir köy. Şimdi nerede kalacağımızı bile ben bilmiyorum.
Ben de nerede olduğumuzu bile bilmiyorum. Biraz haritadan bakarız.
Hani nerede kalacağız? Nerede uyuyacağız? Falan. Hiçbir şeyden haberimiz yok şu anda. Göreceğiz.
Gidelim. İnşallah açıkta kalmayız bu gece.
Yok yok, kalmayız kalmayız. Arkadaşlar böyle bir eve geldik şu anda. Can I take video? It's okay.
No problem.
No problem. Thank you.
Hello I am Ömer.
And hello, nice to... Hasan'ın babası, o kız kardeşi Hasan'ın.
Ömer. Hasan's friend.
Hello guys.
You are also my second father.
Hello.
Oh, yes.
Thank you.
Okay, you're welcome.
But you are, but you are very young.
Nyamule nyigi ibiri zonna munyage. I'm not very young.
You are, you are younger than Hasan.
I keep exercising.
Yeah.
Oh, really?
Yeah. But Hasan just sits, just sleep.
Okay, Hasan'ın evine doğru gideceğiz.
Oh, you're welcome.
Thank you, karibu.
Really? Yes. Oh, really, you are very, very young.
Wow, dantelleri gerçekten çok seviyorlar anladığım kadarıyla. Thank you for uh, everything.
Oh, you're welcome.
<laughs> It's nice experience for us.
Thank you as well. It's nice. It's a nice experience.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, tomorrow, we, tomorrow you shall have more experience. You shall move around, visit farms, visit.
Ah, I hope. I hope. Yeah, I'm so excited for that.
Oh, that's good.
Thank you.
Wow. Teşekkür.
Tam bize böyle bir sular getirdi, içecekler getirdi vallahi. Thank you. Asante sana.
Welcome.
<laughs>
Nawe pia asante.
Evde güzel bir sofrayla <laughs> karşılaştık. Hiç beklemiyorduk böyle bir şey. Saat kaç şu an? On buçuk falan mı? Akşam on, on buçuk falan. Yemek hazırlamışlar. Bayağı böyle tencere tencere yemekler. Oo, pilav. Oo, smells so good. Çok güzel kokuyor. Bu kasava galiba.
Bu farklı bir şey. Ne olduğunu anlamadım.
What, what is this, Hasan? Kasava?
Yes. Yeah, that's cassava.
Kasava. Bu ağaç kökü. Bu da fasulye.
Come on.
Evet, yemek için elimizi yıkıyoruz.
Thank you. Thank you so much. Like me, maybe you remember.
I remember.
Ee, bu kasava, yani ağaç kökü diye geçiyor.
Like me, very bad.
Ee, böyle sanıyorum bu haşlanmış. İ- ilk defa yiyorum ben bunu.
O ne ya?
Hmm. Hmm. Böyle şeye benziyor. Haşlanmış patates ama sanki tatlı patates gibi ama tatlı değil. Normal patates de değil. Ama daha çok patates andırıyor diyebilirim.
Çok kötü ya.
Kötü değil ya. Güzel bence.
Saman gibi bir şey ya.
Saman gibi mi geldi sana? Yok ya, güzel. Yani böyle ekmek yerine yenebilir. Aa, hani Zanzibar'da bir cips alıyordum ya ben. Bir videomda göstermiştim. O kasava cipsiydi. Bu da kasava işte. Bunu da haşlamışlar. Geliyorum! Geliyorum! Kaçın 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 kaçın! <laughs> Look guys.
<laughs>